Abi kim sikmiş sence? Abi ikisi de çok sağlam ama. Arkadaşlar, Dead Flow yani anladın abeşlo yani inanılmaz bir rhyme. Zaten Joker'in de eskiden Frankfurt civarlarında çok büyük olaylar yaptığını görüyorduk. Bakalım burada nasıl bir tepki verecek. Joker ve Rota'nın galiba birbirine attığı disler varmış. Chatten dediniz onu. Ben bir bakayım. Joker ve Rota mıydı? Joker ve Rota. Vallahi bunlar çok sağlam isimler bu arada ya. Bir tane atmış bana İlbey.
Benim çok nefret ettiğim
Bir tane atmış. Diğeri de şimdi şunları ben bir şöyle bir koyayım ilk öncelikle.
insanlardır.
Bizim yalnız ekipmana bak.
Belalarını sikeceğim zaten. Ama şu var, Türk hip hopuna emek vermiş insan yani.
Sen
Şanışer, mevsimler, Katliam çıkıyor üçüncüde. Uzi çıkıyor. Vek çıkıyor.
kendini kimlerle mukayese ediyorsun İbrahim?
Garip. Hadi bakayım. Bakalım.
İstiyorsun dogfight, seni gidi Rottweiler. O zaman pati ver babaya hadi, yok saydım seni. Defkanla takılsan da yok saygın. Sigortalı bir işe girip adam olsaydın emin ol sırayı da sana getirmesini bilirdim. Joxilla'da sikilen iki postaydın. Dua et ki seni iç yüzün yanına yollamadım çünkü rakı masasında iki dostlaydın. Viski shot tequila Long Island, senin olabileceğin tek şey Ghostwriter. Hedefim olmak için ağlıyorsun 12 senedir, hadi tebrikler, hamilesin 9 aylık ama bu Joxilla değil oğlum Crossfire. Al içine bölüm sonu canavarı boss fight. Beni tetiklemenin sebebi kendini öldürtmekse yanlış adrestesin bura Conk Bayır. Şeyim oltayı da makarayı da senin gibi ölmeyi bayılmak sanan geri zekalılara koyarım noktayı ve polemiğe girenlere kar oğlum contayı. Bir toplayın ağzınızı, sen hep kolpaydın polis baskını gibi. Hadi rot hadi koş bana tasmanı getir. Ödül mamanı ye tabağındakini bitir yoksa cehennemin olur siker atar Eskişehir seni siler haritadan. Alice harikalar diyarında gidip ağla 20 dakika manitana. Manik falan olabilirsin bu periyoda göre, bacaklarının arasında bir vajina var gibi geçiriyorsun beni duyunca panik atak. O kadar boynuza nasıl yaşadın hakikaten? Bu
Yani arkadaşlar Dead Flow yani anladın abeşlo yani inanılmaz bir rhyme. Zaten Joker'in de eskiden Frankfurt civarlarında çok büyük olaylar yaptığını görüyorduk. Bakalım burada nasıl bir tepki verecek, onu da göreceğiz.
stil bildiğin roket atar lan, ne sandın
Bu arada Roket derken arkadaşlar geçen parçasında da söylemiş Roket'i. Bakalım burada nasıl söyleyecek.
beni yarram? Elinde telefon gezip dur sabah akşam, beni kovala fanım ol okey. Yorumlarda Joker yazan herkese musallat olup havla okey. Kafayı yemişsin benimle sanırım, poster imzalıyım okey. En iyisi dövmemi yaptır götüne de rahatla siktimin koppeyi. Beni tanımıyorsun ancak kolpadan sık. İnanırlar amcık ağızlı. Her neyse beni bilen biliyorsan karısıydın Tankurt Manas'ın. İmkansız rhyme bulma şansın yok, salak saçma zırvalarsın. Ex aşkına diss yazmaya benzemez, ben sikersem unutamazsın. Hadi boş yere gelip bana dalaştığını koş anlat mikrop fanlarına ta hip hop life zamanında. Cevap alamayınca bir bok olduğunu zanneden zavallı Kalaşnikov siker belanı. Seversin sen de merak etme, kim kaldırırsa kesin yer yaramı.
Pardon kızlar, bu seksi erkek değil erkek seksi. Gerçek rap mi bilmem fakat raple gerçekten bu piçi dert dest ettim. Elimdeki bu serbest yetki ve siz hepiniz lan ben tek yes mi? Yes tabi amcıklar, teke tek götünüz yer mi lan herkes cap bitch.
Onlar arkadan avlarlar. Onlar arkadan avlarlar. Abi garip bir diss. Gerçekten garip bir diss. Peki Rota'dan da crosspu çocuğu diye bir tane şey gelmiş.
Öncelikle
Şimdi bu ona cevap mı? İlk önce kim diss attı ve kim kime cevap verdi? Ben onu merak ediyorum. Joker attı ilk, tamam. Rota tamam, okey. Rota da, bu da Rota'nın ona cevabı.
Rotayı ben hiç sevmiyorum. Yani
Hadi bakalım.
bu kadar donanımlı olduğunu düşündüğüm bir insanın bu kadar seviyesiz konuşması bende bir soru işareti yaratıyor.
Yani sevmiyorum ya. Sevmiyorum.
Bir bitmedi rekle, crosspu çocuğu. Her rapçiye salladım, bir rapçi rapçi dislemez. Amcık azdı disleyecek adam kalmadı. Tüm camia bilen aptalca şey bana bulaşmak, ben başlatmadım. Tek disle yatıramadın hiç kimseyi rot. Öğretecek sana aslanım, amına kodumun at suratlısı. Kitlen ergen kolu ordusu. Alizade ile pek farkın yok, yüzyılın en klişe ilgi orospusu. Konu hep sana geliyor çünkü 100 fake hesapla algıların peşindesin. Mete artık çocuğun var, büyümeyi denesen çocuğunun oldusu. Dikkat et, seni savunuyor yorumlarda tam 200 dallayarak kişi. Konserine geliyor 30 demek 18-6 yaşı 170'i 150 şarkı erkek siktiğini söyledin sonra varış yaptın. Oysa tek siktiğin yeteneğine yetişemeyeceğin dop dolu kafamın içi.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bu Rota bu harbi bu çok fena.
20 dakika dislerim eski şeytanım seni dislerim 20 asır. Laf atmadan önce kankanla eski karını sahnelerde masaya yatır.
Bir şey beklemiyordum bunu.
Polis baskınının sahte sanman doğalan uğruna dostunu sattın. Sen Pokemon'la ben devletle
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Bu biraz sert evet kardeş. Bu gerçekten çok sert bu arada. Hiç şakası yok. Bu sert.
savaşıyorum. Kodumun şark kurnası. Cümle alem hakkımda ne düşünür bilemezsin. Hepsi zirve 3'te. Ortak tanıdıklarımıza sorabilirsin benim kim olduğumu aptal. Sigortalı bir iş mi ilk milyon dolarımı ben yaptım 24'te. Sana bu dörtlükleri yazıyorum sevgiyle moruk Bali'deki villamdan. O kadar uzaksın ki Türkçe rapten anlıyorsun her bir boku tersten. Tam kurtonu nasıl siktiğimi dökmüşken mahkeme celsesinde. Sen sincapları ben Erdoğan'ı disliyordum kaybedeceklere rağmen. İkiniz o ses Türkiye'den eğlendiriyorken hadisenize raple. Piyasada kim yükselse disledin, derdin yozlaşması değil rapin. Sen dinlenmeyi istedin, saygı istedin. Tek bulduğun ergenlerin defle takılıyoruz 20 yıldır. Siktiğiniz rapi kurtarmak için o yüzden uzattığın zeytin dalını tarafımca tertemiz bir siktir yedi. Seks ihtiyacı giderilmeden terk edilmiş bir kadın gibi durmuyor şu leş kokan ağzındaki dırdır, aynı bokları tekrar et. Cevap atmam için sinirlendiren sen olmalıydın, çocuk fanın değil. Birkaç tane daha salla, fanlarım istiyor bizleri güldürmet.
Bana tasma yakıştırmadan önce şirketlerin götünden bir düş. Ceza ve ay benden aldın alacağını şimdi ben de verdim alçık. Birisine kolpa diyebilecek en son amcıksın hep ortaokul gergini. Algını sikeyim göt veren 3 yıldır adımı anmadığın mı kaldı? Disletirim seni bir tweetle bir ritleyin şunu da dinlenilsin. Ortağınla seni katladım beşe hiç kasmadan yaptığım bir ritle. İş bilen herkes biliyor sen ve ben çocuk apayrı birlikte. Sen gibi 10 tane icratsız piç bana anca ısınma aerobikti. İzlemişsin röportajımı aferin ama nefret ettiğim sen değilsin. Dikkat etmedim mi hiç ben adam dedim sen kendini adam mı sandın abi? Bugünün hesabını veremeyeceğin için 12 yıl öncelerine mi geri gittin? Nasıl siktiysem seneleri saymış o felç geçirmiş rançı beynin. Pıs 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 gel buraya. Benim bacak aramdakini sor denemeyi kötü şirket patronuna. Onu nasıl reddettiğimi anlatsın sana senin için abilerin ya. Roket atar dediğindesin su tabancası bile olmadı tekrarla. Senin amcanın Eskişehir'den yol yapmış da Conk Bayır'a. Mete koyayım o göte. Apple C5'ten sonra şarkısında havlayan ikinci köpek de sensin. <laughs> Yap 10 tane daha.
Olsun bu çok ağır, bunu kaldıramıyorum. De.
Rota da yaptıysa çok iyi yapmıştır, iyi ki yapmıştır, hiç sorun değildir. Söylemeye bile gerek yok zaten.
Yani bir şey söyleyeyim mi? Abi Rota ya. Rota. Ben Joker'e abone değilmişim. Dur Joker'e de abone olayım. Yaptığı işlerin hepsine bakayım. Bütün MC'leri seviyorum ya ben. Abi kim sikmiş sence? Abi ikisi de çok sağlam ama abi Rota. Rota fena. Rota çok fena yani. Yani hiç yani öyle tamamen bir küfürle de alakası yoktur ben.
Beni çok nefret
Hemen Joker abiyi de takip edelim. Burada dursun. Diğer rapçiler de iş yaptığı sırada haberim olsun ki bakayım dinleyeyim. Var mı lan başka diss? Oğlum piyasa heyecan. Oğlum kaynıyor mu lan yine ortalık? Oğlum kaynıyor mu? Yok mu oğlum başka bir laf söyleyen, durun ben disin amınıza koyacağım deyip ortaya girip de yok mu oğlum biri daha ya? Kontra Jahrein var. Hocam Ahmet abi bu VS kazandı ya. Ahmet abi bu VS kazandı. Orası kazanma olayı. Başka var mı diss? Geride kaldığımız bir şey. Hemen onu da dinleyelim. Bu neye bakayım?
Ama bu adam çok ağır gelmedi mi buraya? Şu yani bu bambaşka bir seviyede olduğunu biliyorsun yani, bu adamı buraya koyamazsın. Gojo Satoru'yu buraya koyamazsınız oğlum. O başka seviyedeydi.
Hey yo! Size bir şey
O bir rapçi değil, o bir YouTuber. 75 milyon yazıyor burada.
göstereceğim. Arkama baksanıza. Bu kimin arabası, tanıdınız mı? Arkamda 4 tanesi daha var.
Ya bir insanın ölüsü nasıl dirileri sikebilir ya? Ya abi bu nasıl bir büyüklük? Ben hala daha mesela çok şaşırıyorum ya. Bir tane tier liste bakıyorduk bir aralar. Tier liste şey yazıyordu. A artı tier yazıyordu. Adam yıllardır video Kaç tane videosu var Enes'in, çok merak ettim. Enes'te kaç video var? 1900 tane videosu mu var Enes'in? 1900 tane mi? Şaka mı oğlum bu? 1900 video ne oğlum? New Day, New Game var bir de. Abi de orası var. Dur bakayım. New Day, New Game. Ama nasıl yazacağız ki onu? N D N G yazsam, Enes Batur yazsam böyle çıkar. Bak bir de burası var değil mi? Burası da ayrı. Oğlum burada 2,3 milyon da burada var kanka. Backrooms'a hapsoldum. Ya kardeşim yani. Öğreteceğiz ya, öğreteceğiz.